Kızım ben senin Adnan'ı istemediğini gerçekten bilmiyordum. Yani beraber İstanbul'a gittiniz, gezdiniz, tozdunuz, yemekler yediniz. Sana hediyeler alıyordu. Yani bunları ben kendim uydurmuyorum. Kenan kızı istemeye gelelim dediğinde ben sizin Adnan'la bunları konuştuğunuzu zannettim. Hatta ben konuştum Kenan'la. Dedim ki ben bir Defne'yle konuşayım. Kenan sonra onlar kendi aralarında konuşmuşlardır deyince ben de tamam dedim.
Ne saçmalıyorsun baba sen? Bana fikrimi sordunuz mu? Ayrıca ben mi gitmek istedim Adnan'la İstanbul'a? Sen takmadın mı Adnan'ı peşime?
Boşuna uğraşma. Biz her şeyin farkındayız. Duruşma öncesi ne oldu da paçan tutuştu?
Kerem ben sizin düşmanınız değilim. Benim hiçbir çıkarım yok. Tamam.
Ben sana kaç kere güvendim baba. Kaç kere yanılttın beni. Funda da aynısını yaptı.
Onlar anlaşmalı Defne.
Yapma böyle.
Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Sen yapıyorsun. Her seferinde benim adıma, Defne adına saçma sapan kararlar alıyorsun. Her seferinde de bunlar elinde patlıyor. Bu sefer Defne ile Ömer'e patladı ama.
Şu halimize bir baksana ya. Ömer ölümden döndü. Ben de ölebilirdim baba. Belki bir ihtimal kabulleneceklerdi bizi. Ama senin bu yaptıkların yüzünden hiç ihtimal kalmadı.
Sizi rahat bırakacaklardı mı sanıyorsun? Ha? Yıllarca beni ittiler, kaktılar. Aynısını size de yapacaklardı. Ya. Bak dedene, annene. Biz annenle neler yaşadık. Hiçbirinden haberiniz yok. Belki bir gün öğrenirsiniz. O zaman belki hak verirsiniz.
Annemin adını ağzına alma.
Hı.
Dedemin sana yaptıkları az bile baba. Sen çok daha fazlasını hak ediyorsun.
Dedene.
Ah ah. Anlamıyorsunuz değil mi? Anlamıyorsunuz. Olsun. Neyse. Siz sevseniz de sevmeseniz de bir babanız var. Benim hiç olmadı. Ben babalığı sizinle öğrenmeye çalıştım. Hani gözleri görmeyen bir insana renkleri anlatamazsın ya. Anlamaz. Benimki de herhalde o hesap. Sen hani benden nefret ediyorsun ya, senin hayallerini çaldım diye. Ben daha iyi yerlerde oyna. Daha iyi para kazan. Kimse seni ezemesin istedim. Ama elime yüzüme bulaştırdım herhalde. Senin de gelecekte güzel bir yuvan olsun istedim. Biz annenle maalesef kabul görmeyen, istenmeyen bir evliliği sürdürdük. Ne yaparsak yapalım size hiç güzel bir yuva veremedik. Ne onun acısı bitti, ne sizin acınız bitti. Beni boş ver, zaten ben kimseyi mutlu edemiyorum. Ama artık bu böyle olmasın istedim. Onun için buraya gelmiştim. Ben Funda ile yeni bir aile kurmaya çalışacağım. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir babanız var. Bir şeye ihtiyacınız olduğunda her zaman yanınızda olacak bir babanız var.
Baba. Bizden uzak dur. Bizim buna ihtiyacımız var.